Ah, ah.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Mo Creatures oynuyoruz ve bölüm 4'e hoş geldiniz. Avast.
Avast. Sen de avast yap lan.
TNT ile avast yaparsam ortamıza bir TNT koyarım.
Seni biftekle döverim çocuk. Ha adam ol.
Ben o kadar zenginim ki seni demirle döverim lan.
Lan ilk kaşınız altınla, diamond'la döveceğim sizi, gelin lan.
Diamond'ı var.
Bir diamond'dan daha değil.
3 tane diamond. Sadece 3 tane var.
Doruk şu etleri pişirsene bir de ya. Çok fazla et var bende ya. 10 tane de 10 tane de şey var.
Oha.
Adı nedir?
Bugün ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Doruk
Açıkça söyleyeyim. O yüzden
şunları bir şekilde pişirmenin yolunu bul. Al.
burada küçük bir cave bulduk.
Al. Hayır, rope alma, rope alma. Dur.
Cave'i kazıyoruz şu an.
Tut.
Cave'de belki dungeon çıkar.
Tut. Tut.
Geçen seferki dungeon ne oldu diye soracaksanız çok güzel bir soru olur ama soramayacağınız için ben anlatayım yine de size şimdi. Geçen seferki dungeon'ı açıkça söyleyeyim, kaybettim.
Cobblestone versenize biraz.
Oğlum buradan yandan devam ediliyor ki buradan.
Evet doğru, her yer cobblestone ya, ondan şey. Sen hala başkasından iste. Lan yap bir tane cobblestone axe kendine şey yap.
Üşendim.
Çok fazla inventory doldu. Çok fazla inventory doldu. Hosiktir.
O ne lan?
O neydi lan?
<laughs>
<laughs>
Mesaj geldi.
Nasıl bir...
Yapma ya.
Bu.
Oğlum.
Sana shovel yapacağız lan.
Shovel yaptım ben.
Benim shovel'ım var.
İyi o zaman.
Werewolf'tan düşmüştü.
Benimki iron ama.
Bir şey atmam lazım. Wool atıyorum beyler. 2 tane isteyen alsın.
Ha, flint kas, flint kas. Ok yaparık.
Okları tabii. Ok bende var ki.
Yay değil, ok.
Hayır, ok var işte. 5 tane feather var. 5 tane de şey var. Flint var.
Bir dakika lan, benim brightness full değil mi? Ha.
Benim brightness ne kaç acaba? Gerçi benimki çok yükseltirsek şimdi saçma saçma şey. Brightness'ı fullledim hadi. Oha, dünya değişti lan.
Harbiden çok güzel olmuyor mu?
Ben hep full oynuyorum. Dara tut. Nom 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 nom.
Tabi burada Ok Pro olduğumuz için.
Ok bro.
Neden? Çünkü skinim
O tam 64 tane var.
ne?
Cobblestone.
Artık hiçbir şey alamıyorum beyler.
Niye?
Flint alamıyorum. Benim bir eve uğramam lazım.
Lan o kadar çok etimiz oldu ki.
Oğlum hepsini ben buldum lan.
Yo, ben de şu an kaç tane var? 21.
Yalnız ben de 32 tane ekledim. 16 tane pork chop, 16 tane de raw beef.
Lan biz gittiğimiz her yere niye şey kuruyoruz? Sorabilir miyim? Furnace.
Çünkü çok fazla şeyimiz var. Zenginiz oğlum.
Zenginin bir şey olsun. Ne olsun?
Dara eve gidelim.
Aa, bir şey buldum, bir şey buldum, bir şey buldum, bir şey buldum.
Dara eve gidelim. Senin şey bu mu bulduğun şey abi?
Evet. Ama biliyorsun benim hala teorim geçerli. Gravel olan yerden dungeon çıkabilir.
Hayır abi, Gravel'dan hiçbir şey çıkmıyor.
Tamam tamam, eve gel, eve gel.
Ev senin at kaçmadan şeye benim yaptığım ahıra koyalım.
Kürekle kafa.
Bu fırını da toplayayım mı?
Sen niye binmedin benim ata?
Evde devam ederiz.
Niye sokmadın atımı içeri?
Binemiyorum ki. Rope'la da büyük ihtimal binemiyorum da.
Aa.
Rope'la tutabilip bilmediğimi bilmiyorum. Gel gidelim, bende rope var.
Bir dakika abi, envanter çok full.
Benim atı beğensin.
Of. Skeleton.
Yalnız biri bana ok atıyor. Hı.
Evet, skeleton.
İyi kurtardın beni. Hayatım borçluyum sana. Bir kişi daha bana ok atıyor.
Aa, bow düşürdü. Yeah.
Şşt. Aras dikkat et, kafanda bir tane şey var. <laughs> Scorpion var.
Abi bırak ya.
Atlayıp dalıyor yani. Sonra sokunca belanı sikiyor sonra. Beyler böyle düz durduğumuz yer.
Bir dakika.
Eve gidiyoruz değil mi Aybars?
Aynen.
Beni de bekleyin.
Dur bekle. Ben kazdım yukarıya ama benim tabii uzak.
Lan burada et bırakmışsınız.
Yani onu almaya gidiyordum. Ya of, etraftan dolaşıyordum ben.
Oğlum ben yoluma çıkan hayvanları da öldürüyorum ha, tavuk. Et oluyor.
String şey Scorpion şeyi buldum. Ama alamıyorum.
Aa, werewolf.
Scorpion Sting mi yoksa şey?
Werewolf. Aa, aa.
Hasiktir! Hasiktir!
Dara ben varım, ben varım, ben varım, korkma. Öldü. Ama alt
Lan bana yardıma gel, bana yardıma gel.
Iron gold kılıç kırıldı.
Fire werewolf oğlum, şey ateşteyim.
Oğlum gold kılıç gitti gitti.
Dur seni göreyim.
O zaman en azından game mode'a geçir.
Hayır.
Öleceğim.
Oğlum hile yok.
Yok,
Silver Skeleton o öldürdüm.
Al işte öldüm.
Oğlum öleceksin, hile yok.
İtemleri nereden bulacağım?
Bana TP'len. Benim yanımda öldün. Ama şimdi TP'lenme sakın. Şey var. Ogre ile savaşıyoruz.
Elmaları alayım ben de yandan.
Of abi ya.
Biraz yardım etsen olmaz da ölüyorum çünkü. Çok zor durumdayım.
Sürekli ratler geliyor, çok sinir. Siz şey cave'in girişin nerede olduğunu bana söyleyin. Ben oradan sonra bul.
Ya TP'len, yanımda öldün diyorum.
Ha slash
Slash. Oha, inventory full.
Benim de.
Lan ciddi şekilde inventory full.
Leather var bende, ben aldım leather'ları.
Heh, evet.
Ha bak şurada öldün, gel.
Nerede?
Şurada, ha bak şurada, tam olarak şurada. Ha bak, ha siktir, önüne hemen önüme şey yaptı. Aynı werewolf duruyor, aynı werewolf duruyor.
Lan.
Yanından geçtim werewolf'un, salak.
Lan yine werewolf geldi.
Oğlum.
Dara gitme oradan, tekrar TP'leneceğim.
Dibimde werewolf var.
Bana TP'len, bana da TP'len bilirsin.
Lan sadece altın kılıç dışında bir şeyle ölmüyor mu bunlar?
Abi bu ne ya?
Her yer werewolf abi, bu ne?
Lan yine aynı werewolf abi, Allah belası.
<laughs> Al creative'e kaç amık.
Hayır, creative alma da ben evi bulsam gold sword yapacağım kendime. Evi kaybettim.
Aybars, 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 Aybars.
Of.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. İki tane silver skeleton da alıyor, yardım et, yardım et.
Abi pistol. Tamam, biri öldü, gel.
Lan Silver Skeleton.
Biri.
Doruk dur orada, Doruk dur.
Doruk öldürdüm. Alma Doruk onları. Dara TP'len.
Almayacağım. Ben kendi itemlarımı nereden aldım bir bulayım.
Coştur, coştur, itemleri coştur.
Dara TNT bende.
Benim itemler nerede? Benim itemler de mi sende?
Ya onun yanında itemleri.
Abi yine geliyor bizim yay.
Nerede o ogre? Ha burada mı? Ha başka bir ogre.
Aldım aldım.
Lan benim itemler nereye gitti oğlum?
Ha diamondlarım duruyor. Ya uf gel. Ya hatırlıyorum senin yerini.
Göster. Birazcık torç koyun.
Ghost.
Oğlum etraf aydınlık. Ne yapacaksın?
Hah.
Şş, Ghost.
Uva!
Oha iki tane barut düşürdü. Doruk bak seni TP'len bana, çabuk TP'len ama. Dur şunlar benimdi. Ben attım. Bak orada itemlerin arkanda duruyor.
Hayır, onlar benim attıklarım.
Ay varsa o kadar düzgün durmaz abi itemler.
İçinden Scorpion koşuyor. Sen hala mal mal duruyor lan. Küçük Scorpion.
Lan ogre geldi. Allah belasını versin.
Aldım aldım. Aha, kılıç gitti. Kılıç gitti. Bay bay.
Benim gitti, sıçtık.
Ciddi şekilde
Nerede benim itemler? Söyle bakalım.
Bilmiyorum şu an. Bir ağacın üstüne çıktım ben, etrafımda şeye sardım.
Iron var benim elimde. Gidip biraz ikimize de iron kılıç yapacağım Dara.
Yap, süper olur valla.
Dara koru. Tek kalbim kaldı.
Bir şeyim yok koruyabilecek.
Ha.
Benim de odunum yok. Iron var, odun yok. Etraftan biraz odun kazacağım.
Yetti.
Ha soktu bana. Hard'da oynuyoruz değil mi biz bunu?
Normal. Hard hard.
Belli.
Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Bölüm 5'te görüşmek üzere, tabi ölmezsek.
İyi gidiyoruz.